Geldiniz.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz Edirne'mize.
<laughs> Teşekkür ederim. Şimdi hocam problemler nelerdi? Genelde beden eğitimi öğretmenlerinin ciddi problemleri olabiliyor fiziksel anlamda. Sizlerin problemleri nelerdi? Nasıl başa çıktınız?
Evet, ben 26 yıldır beden eğitimi öğretmeniyim ve bu süre zarfı içerisinde bir fiil spor yaptım. Çeşitli sakatlıklarım oluştu. Menisküs, işte eklemlerde sıvı kaybı. Ama son 5 yıldır asıl muzdarip olduğum sorunum aşil tendinit sorunu. Aşil tendinitte tendonların zedelenmesi ve iltihaplanmasından kaynaklanır ve benim en güçlü tendonum zarar gördü. İşte alçılar, kortizonlar, çeşitli tedaviler sonuç vermedi. 5 yıldır bundan muzdariptim. Sonra ürünümüzle tanıştım ve denemeye karar verdim. Yaklaşık 1,5 ay sonucunda güzel bir sonuç almaya başladım. Çok memnun kaldım.
Daha çok Painless kullandınız galiba.
Painless'la birlikte kolajen bant kullandım. Kıkırdak dokumu da zedelendiğini düşünerek ikisini birlikte kullandım. Daha hızlı sonuca ulaştım.
Çok güzel. Onun dışında ailenizde aldığınız sonuçlar da var sanırım.
Ben her iki üründen de çok memnun kaldığım için annemde de B12 eksikliği vardı ve varislerinde çok büyük sıkıntılar vardı. Hem B12 bantlarından kullandı hem de varis için Painless Night Glue'dan kullandı. O da çok memnun kaldı. Eşimde bel fıtığı ve siyatik vardı. Onu kullandı.
Yaygın problemlerden.
Evet, çok yaygın ve hala kullanmaya devam ediyorum.
<laughs>
Hala çok memnunum. İyi ki tanışmışım ben bundan.
Yani hayat kalitenizde ya da yaşam kalitenizde ciddi artışlar söz konusu oldu herhalde. <laughs>
Kesinlikle, kesinlikle. Gün içerisinde zaten enerji eksikliğini de yok etti diyebilirim.
Ki enerjiye son derece ihtiyacı olan bir <laughs> branştasınız.
Kesinlikle katılıyorum.
Çok teşekkür ederim. Evet dostlar, çevrenizde Emel Hanım'ın da bahsettiği gibi buna benzer problemleri yaşayan dostlarınız, yakın arkadaşlarınız varsa mutlaka ürünlerimizle tanışmanızı öneriyorum.